Şimdi size anlatacağım hikaye, Türkiye'de bir sitede, hani hepimizin başına gelebilecek, görünüşte çok basit bir anlaşmazlıkla başlıyor. Ama bu olay çok daha büyük, çok daha karmaşık bir şeye dönüşüyor. Haydi gelin, bir vatandaşın kararlılığıyla nelerin değişebileceğine birlikte bakalım. Hikayemizin kahramanı yeni taşındığı sitede yönetimden bir yetkiliyle tanışıyor ve kendisine böyle kulağa çok hoş gelen bir teklif yapılıyor. Yönetime katıl diyorlar, karşılığında aidat ödemezsin, bahçen temizlenir, çöpün alınır. Fena değil gibi, değil mi? Ama bu aslında bir iyilik değil, bu yozlaşmış bir düzenin anahtarı. Yani düpedüz bir rüşvet teklifi. Kahramanımızın tepkisi ne oluyor peki? Anında ve çok net, bu teklifi sadece reddetmekle kalmıyor, adını da hemen koyuyor, bu bildiğin örgütlü suç. İşte film tam da bu noktada kopuyor ve o basit site anlaşmazlığı amansız bir mücadeleye dönüşüyor. Teklif reddedilince ne oluyor? Tabii ki işler hemen çirkinleşiyor. Artık olay bir aidat pazarlığı falan değil, olay artık açıkça bir gözdağı, bir sindirme politikası. Şu zaman çizelgesine bir bakar mısınız? Gerilimin ne kadar hızlı tırmandığını net bir şekilde görüyoruz. Sadece bir hafta içinde bir tekliften yumruklara geçiliyor. Önce bir rüşvet teklifi, birkaç gün sonra sözlü tehditler ve sadece bir hafta sonra olay artık fiziksel saldırıya varmış durumda. Ve tehditler de öyle yabana atılacak cinsten değil. Yönetimdeki kişi kahramanımıza karşı aynen bu cümleyi kuruyor. Yani artık ne komşuluk kalmış ne hukuk, resmen kaba kuvvetin devreye sokulmaya çalışıldığı an bu. Ve işte saldırı anı. Güya çim biçme bahanesiyle bahçeye dört kişi giriyor ve bir anda saldırıyorlar. Ama asıl ilginç olan kahramanımızın bu saldırı anında ne yaptığı. Panik yapmak yerine ne yapıyor? Sakince telefonunu çıkarıyor, her şeyi kameraya kaydediyor, sonra doğruca hastaneye gidip bir darp raporu alıyor ve dosyasına sapasağlam bir kanıt daha ekliyor. Taciz artık iyice kişiselleşiyor. Hatta küçük düşürücü bir hal alıyor. Yönetim, kahramanımızın çocuğuna gelen bir kargoyu teslim almayı bu cümleyle reddediyor. Anlayacağınız bu sadece bir paket meselesi değil. Bu bir güç gösterisi, bir yıldırma çabası. İşte tam da bu noktada hikaye bambaşka bir yere evriliyor. Kahramanımız bu kişisel sataşmaların çok ötesinde çok daha büyük, çok daha ciddi bir suçla karşılaşıyor. Ve işte o an mücadelenin boyutu tamamen değişiyor. İşte bütün olayın düğümünü çözen soru bu. Basit bir site içi anlaşmazlık gibi başlayan olay bir anda kamusal alanın işgali gibi devasa bir soruna dönüşüyor. Peki cevap ne? Maalesef evet, kapatılmış.
15 yıldan fazla bir süre. Bir anlığına düşünün. Neredeyse bir nesil büyümüş orada. Ve bütün bu zaman boyunca halka ait, hepimize ait olan bir yol resmen işgal altındaymış. Yani bu bir anlık bir hata ya da gözden kaçma değil. Bu yıllardır devam eden planlı ve sistematik bir işgal. Peki o kapattıkları yola ne yapmışlar? Site yönetimi, halka ait olan bu araziyi sanki kendi özel mülkleriymiş gibi kullanmış, üzerine basketbol sahası yapmışlar, çeşmeler, çitler. Yani en kritik nokta şu ki, bu organize bir şekilde kamunun malına el koyma eylemi. İşte Türkiye'de site mafyası dediğimiz şeyin en somut, en elle tutulur örneklerinden biri tam olarak bu. Ve işte bu keşifle birlikte olay artık basit bir site kavgasından çıkıp bütün ülkeyi ilgilendiren bir meseleye dönüşüyor. Bu artık sadece bir site sakininin yönetime karşı savaşı değil, bir vatandaşın devletiyle birlikte yürüttüğü bir hukuk mücadelesi. Şimdi tarafların yöntemlerine bir bakın, aradaki fark inanılmaz. Bir yanda kameralar, belgeler, raporlar ve hukuk gibi 21. yüzyılın araçları var. Öbür taraftaysa tehdit, taciz, yalan ve kaba kuvvet gibi hani eski usul yöntemler. Bu adeta iki farklı zihniyetin çarpışması. Peki resmi belgeler, belediye kararları, bakanlık raporları, yani bütün kanıtlar ortaya çıkınca yönetim ne yapıyor dersiniz? Ağızlarından dökülen cümle bu oluyor. Düne kadar tehdit eden, saldıran, çocuğun kargosunu almayan o insanlar, kanıtlarla yüzleşince birdenbire komşuluğu hatırlayıveriyor. Hikayenin sonuna doğru gelirken bu zorlu mücadelenin getirdiği beklenmedik ve gerçekten çok olumlu sonuçlara bakalım. Çünkü bu mücadelenin sonunda açılan tek şey o işgal edilen yol olmadı. Ve işte geldik belki de hikayenin en inanılmaz kısmına. Kahramanımızın aylarca, yıllarca titizlikle topladığı o belgeler, videolar, raporlar Ankara'daki bakanlıkların dikkatini çekiyor. Bir kişinin tek başına verdiği mücadele, ülkenin politikasını değiştirecek bir veri setine dönüşüyor. Düşünebiliyor musunuz? Peki bu nasıl oluyor? Yani bir kişinin topladığı kanıtlar bakanlıkları nasıl harekete geçiriyor? Şöyle ki kahramanımız bütün bu verileri CİMER gibi resmi kanallar üzerinden kronolojik ve kanıta dayalı o kadar sağlam raporlar halinde devlete sunuyor ki bürokrasinin dikkatinden kaçmıyor. İşte somut sonuçlar. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu gibi olaylara son vermek için ülke çapında yeni bir yazılım hazırlamaya başlıyor. Adalet Bakanlığı bu davanın sunduğu veri setini kullanarak karar destek sistemlerinde yapay zekayı daha etkin kullanmak için çalışma başlatıyor. Yani bu tek bir vaka Türkiye'nin dijital dönüşüm hikayesinde bir model haline geliyor. Yani özetle bütün hikayeyi tek bir metaforla anlatabiliriz. Onlar bir kamu yolunu kapattılar ama farkında olmadan çok daha önemli bir kapıyı araladılar. Türkiye'de adalet arayan herkesin teknoloji ve veriyle hakkını nasıl savunabileceğinin kapısını.
Ve bu bölümü de akıllarda kalacak şu soruyla bitirelim. Tek bir bireyin doğru yöntemlerle ve kararlılıkla verdiği bir mücadelenin bütün ülkeyi etkileyebilecek politikalara nasıl ilham verebildiğini gördük. Peki bu, gelecekte yaşanacak benzer haksızlıklar için sizce ne anlama geliyor?